Gün durmuyor ablam. Aradı mı lan?
Aradınız mı ya?
Bilmiyorum şefim.
Ya çabuk olun.
Tamam, ayağına bir şey oldu onun ya. Kadıncağız hamile ha.
Ayak bileği.
Bak ona bir şey olsun, kıyamet kopar burada.
Hamile eşi.
Ya çabuk olun.
Çocukları zor kurtuldu. Kendisi hamile şu anda. Biz mi inelim ya?
Sakin ol ne olur.
Ya itfaiye yok mu ya?
Geliyor abi.
Hastane buraya.
Tamam.
Yok mu ilk yardım?
Çocuğa zarar veriyorsun. Bağırma, sakin ol.
Bağırma dur. Sesini duymasın.
Hadi bakın, hepsine bakacağız.
Ne olurdu burada ya? Ne olurdu?
Ve şu anda çekil, çekim ya, çekil, çekil abi, çekil, çekil, çekil.
Yani can kuru falan getirmeye çalıştım ama.
Ve şu anda iki çocuğu ve eşi
5 metre.
Sen telaş yaparsan abi bak. Ay yapma şu an.
Çocuklarını sakinleştirmeye çalışıyor.
Dur baba, dur. Sen kıpırdama dur.
Merdiven.
Ayağı.
Hamile.
Ve görüyorsunuz şuradan logar kapağı.
Kapağına bak.
Sağlanıyor, cevap ver. Telefon.
Tamam bebeğim dur. Neyi? Bağırma bak. Beren kötü oldu ha.
Arkadaşlar şu ön tarafa açın, Amir Bey'i görün.
Ben söylüyorum sana. Bak bana bak. Şu eğil biraz, eğil sen. Eğil, otur, otur, otur biraz.
Şöyle görünmüyor.
Yok iyi bir şey yok.
Yok yok iyi, şuuru açık. Sıkıntı yok.
Yavaş, yavaş.
Abi direkt sedyeye alacağım.
Bir dakika. Amirim şöyle bir dakika sedyeyi alalım.
Açın bu tarafını.
Hayır, kadın koltuğu bu tarafta ya, buraya.
Tamam. Baş tarafı nereye gelecek?
Paniklemeyin, her tarafa dönelim. Her tarafa
Biz hallederiz. Siz bırakın. Tamam, tamam. Yusuf abi baş o tarafa.
Var mı ayakta?
Tamam. Şey var mı ayağına poşetini? Hava, hava. Buraya
Baş bu tarafa baş.
İkinci bir şey yok. Az daha çek, az daha çek. Yavaş yavaş.
Ayağa dolan. Yavaş.
Sol ayağa dokunmayın.
Şuradan bağlıyor. Bu bacağında sıkıntı yok. Şuradan bağlıyor.
Beraber alalım. Arkadaşlar bak buraya dikkat edin. Biri daha düşmesin.
Biri bana destek olsun.
Tamam hadi. Yavaş, sakin. Sakin, yavaş. Sakin.
Sakin olun. Canım şuradan acile giriş yaptıralım.
Hadi gitsek daha hızlı gideriz.
Acile öyle gidelim.
Götürek ya ona bir.
Ablacığım bir ayağını tut.
Yavaş. Yavaş.
Hayır sen geç istersen o tarafa.
Yok yok tamam.
Tamam, tamam. Direkt devam et.
Sakin.
Tamam bebeğim, tamam.
Geçti. Geçti. Bak bebeğin de iyi olacak, sen de sakin.
Tamam, sakin, sakin, sarsmayalım. Yavaş.
Girmiyor, girmiyor.
Ya burada duruyorduk, çocuk çocuk çığlığı geldi. Arkamızı döndük. Üstü kapalıydı oranın. Kadın içine düşmüş. Kaldırdıktan sonra gördük kadının içinde. Yani ilk başta görmedik. Bayağı da derin yani, 5-6 metre var derinliği.
Peki kapağı açık mıydı?
Kapağı kadın düştüğünde gördük. Sese biz döndük. Gördüğümüzde kapalıydı üstü. Yani düştükten sonra artık kapak üstüne mi düştü artık orasını bilmiyorum.
Bu da iyi işte, şunu da çekin.